Bugün Valo oynayacağız ha direkt ona göre.
Ya kanka bu ben premium indirmedim ya bunu. Free paketten indirdim. O yüzden bunun şeyi yok. Diğerleri yok. Bunun ben satın aldıktan sonra anca oynayabiliriz. Şey yapabilirim.
Anladım kanka. Bir şarkı söylesen onunla.
Arasma Ali Yogani Delale Anem Oğlu Orospu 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 Ali Yogani Delale. Tamam yeter.
Güzel, güzel.
Bu şarkıyı çıkarırsan tutar.
Bu şarkıyı çıkartalım ototune'da bir tane. Klipte falan oynarız biz. Rahat.
Ben oynarım, ben oynarım.
Videoya başlıyorum.
Nereden biniliyor lan buna?
Nereden binecek lan?
He?
Çağrı'ya kilitleniyorum.
Lan.
Tamam Gugu. Kilitlendim Gugu. Emir ver.
Hazır. Hasan Çağrı bir şeye bastı, uçaktan alarm sesleri geliyor düt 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 diye.
Lan ne oluyor?
Patlıyoruz gibi.
Nuri'cim irtifa ver.
Kuleye seslen abi, kuleye. Acil iniş iznine ihtiyacımız var.
Kule.
Acil iniş izni istiyorum kule 81 40 81 40 kule acil iniş izni istiyorum.
Nerede tutuyorsun ya?
81 40 Acil iniş izni istiyorum kule. Hava turtle'ından kuleye, hava turtle'ından kuleye acil iniş izni istiyorum.
Al lan kanka. Sıla 4. ay çok teşekkür ederim.
Benim o, benim o, benim.
Bir dakika Kemal, ben nerede okudum?
Benim hesap bana bro.
Ya bu sefer olmadı kanka, bu sefer istemedik ama.
Beni şu spreyi düzeltsin biri. Sıkma motorunu amına koyduğum bak burada.
Düzelt dedin amına.
Düzelt.
Niye gelip vuruyorsun beni?
Al düzelttim.
Tamam dur. Ya anasını s**tiniz araba.
Beyler oğlum bak ne zaman...
Eray dur Eray Eray yana gerizekalı yana.
Dur ananı sikerim seni dur. Aha bildim yarra. Yapma yapma.
Limon bakın. Limon ağacını alacağım. O limon ağacını kim verdi hatırlamıyorum. Adını unuttum. Kardeşim bozuk limon ağacı vermişsin. Yani suluyorum, suluyorum, bakıyorum, bakıyorum. En sonunda şu kadarcık bir limon çıktı. Limon suyu sevmez abi, yapma ya. Bakacağım ya, merak ettim. Dur bakayım. Limon ağacı bakımı. Limon ağaçlarınızın en çok suyu isteyeceği dönem bahar ve yaz aylarıdır. Ha, çok biliyorsun. Çiftçi simulator seni. Fazla sulamadan muhakkak kaçınılmalıdır. Fazla diyor. <laughs> Ben yaz sıcağı var diye öyle yaptım yani. Hani yeteri kadar su koydum. Çok fazla koymadım.
Okay.
Tadalım mı lan? Bir şey olmaz değil mi? Yiyeyim. Götümü de görmeyin. Şu küçülteyim bari de.
Vay maşallah. Vay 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 vay. Şuna bir bak. Anne!
Bir şey söyleyeceğim, bu bir başarıdır. Bir daldan limon çıkartabildim. Abi kökten sökseydin. Hayır oğlum, dalından aldım işte.
Sekanslar,
Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben geldim lan. Ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Cyber mı o?
Evet abi selamünaleyküm.
<laughs>
Infoları veriyor. Zaten 3 oyuncumuz var.
Ay sektim amına koyayım.
Bekle bekle, geldiğinde o RP'yi yapacağım. 31 çekiyor RP'si.
Senin ben amına koyayım. Sen bunu böyle planladın mı gerçekten ya? Bak şu olaya bak, kaçıranlar için iyi izleyin chat.
Çocuğun milleti s**kiyor, ben seni s**meye geldim buraya.
Lan benim annemi rahat bırakın orospu çocukları.
Sen bizim anamızı s**tin, bizim anamızı s**tin, biz de senin ananı s**eceğiz orospu çocuğu.
Senin ananı s**tim, gel buraya gel.
Of geldi geldi. Hoşuna gidiyor mu he?
Amına kodumun çocuğu.
Ben zevkimi aldım. Orospu çocuğu öldürsen de fark etmez. Anan.
Amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu. Bu çocuğu annemi <laughs> herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar. Allah kanka. Ama bilmiyorlar ki.
Ah be abi.
Adam biraz önce annemi sikti kanka. Eko var, evet Eko var.
Konuş bakayım bir.
Ne var lan?
Sesin niye Cu'dan geliyor?
Cu ne lan?
Ananın.
Cu bitsin artık gerçekten ya.
Hangi Cu?
Durulmuyor, dayanılmıyor.
Ben alkollüyüm, duyguluyum değil mi kanka? Ağlıyorum burada. Çok özelsiniz hepiniz.
Hayır şeyi düşünsene, yayında beni öptüğünü düşünsene kanka. Ne?
Evet soldaydı. Bak şimdi.
Tükendim ya. Ne zaman bir yere gitse ben hep böyle oluyorum ya. Doğumda biri bunu bana yapsa, burada kocam bunu yapsa eski kocam olur ha. Ben size söylüyorum. Allah rahat dursun lan. Heyecan yapma lan. Heyecan yapma.
Sakın heyecan yapma, ananızı alın.
Pelin abla sen kaça kadar... Ben kadınım. Kadınım ben. Dayanıyorum ya işte. Aa.
Bu Pigui'nin arka plan aynı muj gibi oldu. Her gün değişiyor amına koyayım ya.
Lan küfür yok geri zekalı. Amına keyimle lan salak ediyorsan da tam et ya. Müessesede yok.
Ne bakıyorsun, ne oldu? Tamam hadi işi hadi devam et.
Oo, 1 kilo 5 kilo mu falan hiç umurumda değil. Za.
Yok Tag Life, Mag Life, gözlük mözlük. Ram gibi bir edit istiyorum sizden. Harbiden Ram klasmanında bir edit istiyorum ona göre, tamam mı?
Abi sanki götünden sikiyorlarmış gibi. Hiç götünden siktirdin mi? Nereden biliyorsun o işi?
<laughs> Zor.
Zaten erkekken kiloluydum. Top mop da oynayamıyordum amına koyayım.
Erkekken mi?
Erkekken diyorum, küçükken. <laughs> Dur çok kötü oldu lan bu böyle. <laughs> Erkekken.
Necdet abi ne diyor oğlum?
Ferit abi buradan geçti mi?
Gençler ben diyorum ki YouTube'a bir tane saklambaç videosu mu çeksek?
GTA 5 playlist, GTA 5 playlist.
Yapıldı mı lan bu saklambaç?
O Cyber diye bir YouTuber var.
yok ya, Yapan yok onu.
Ben takip ediyorum, o ara sıra yapıyor.
Amına kodumun
yok mu?
Şey var lan, böyle böyle yapıyor. Hileyle ekibi trolledim.
Yaptın ya.
Salak amına koydum malı.
Lan böyle bir şey mi vardı?
Ananı sikeyim.
Fokuslanamadım. Bu amına kodumun çakmağı da yanmıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Merhabalar.
Ananı sikeyim, bir tane sağdan bir tane soldan bir geçireceğim anasını s**timin kamerasına.
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular.
Ya çok az ya. 100 vurdum.
Aa açıldı.
Oha. Sağda.
Aa açılan öldü, gelseniz A'ya.
Bekle bekle, bir daha A'da.
Gelemiyorum.
Ne oluyor lan?
Yeter.
Ne kodumun oğlu? Fortnite oynuyor sanki.
Mid geldi, mid geldi, mid geldi.
Evet kanka.
TP atacak, TP.
TP attı Revo, sende adam. Hadi beraber atıyoruz, gel. Let's go.
Bekle abi, kapıyı açayım.
3.
Adam çıktı çıktı geri dönüyor.
Hiçbir şekilde erzak götüremesinler. George'un dikiş makinesi. Bu da Mito'nun...
Bizde zaten biliyorsun.
12 tane rakam var orada.
Evet.
Topla 1 ile 2.
3.
12'nin sağında 2 var. At onu.
Attım.
3 ile 1'i yan yana getir.
13.
3 ile 1'i yan yana getir. 1 ile 3'ü değil. 3 ile 1'i yan yana getir.
Tamam. 1, 13'te de 3 ile 1 yan yana geliyor. Birini başa koyacağımı...
31 31 motu.
Bıçağı %8 şansla bastım.
Bu o olursa beni sikin bak. Gerçekten yani okeyim yani, beni sikebilirsiniz.
Sen...
Ya kanka bana ya bu benim şansımı yiyorlar ki bu sitede ya. Bana bu yüzden çıkmıyor.
Hakan seni ne zaman sikelim? İstiyorsan şöyle yakınlaştırayım kamerayı, öyle sikelim kanka. Nasıl yapalım?
Burası burada konuşuyor hayaletle.
Elizabeth Garcia. Can you hear me? Açık ve net bir şekilde. Delikanlı gibi. Can you hear me değil mi yoksa?
Sadece yalnızlarla konuşuyormuş Çağrı bu arada.
Ya yalnızım işte, anladın mı? Daha kaç sene daha yalnızım.
<laughs> Allah kanka.
Daha ne kadar yalnız olayım?
Yapma abi be. Canım fasma çekti, onu YouTube'a hallederiz onu. Tamam mı? Alo lan. Lan.
Alo, tamam lan.
Ha.